Sıla merhaba.
Merhaba.
Bugün bayram. Şimdi anneanne ile dedenin bayramını kutlayalım mı? Ne dersin?
Evet.
Hadi al bakalım bu şekerdenliği. Şimdi çikolatalar var bunun içinde. Evet. Tutabiliyor musun? Bir de kolonyamız var. Önce şekerden vereceksin. Sonra da kolonyadan birazcık ellerine dökeceksin. Tamam mı anneciğim? Anlaştık mı?
Ana.
Hadi gel bakalım, yürü. Gel. İyi bayramlar demeyi unutma, tamam mı? Dur ben bunu tutayım, sana yardım edeyim. Sen onu tut. Dikkatli.
İyi bayramlar.
Oo prenses hoş geldin.
Dedeciğim bayramın kutlu olsun de.
Ver bakayım bayram şekerinden bir tane alayım. Bir de ben seni öpeyim böyle bayramını.
Dedeciğim bayramın kutlu olsun de. Elini öp dedeni.
Oh.
Dedenin elini öp anneciğim.
Oh, çok bayramlar göresin.
Aferin. Şimdi anneanneye de bir tane çikolatadan ver.
Çok.
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
Anneannenin de elini öp.
İyi bayramlar.
Aferin.
Şimdi sana.
Şimdi bana ver hadi, tamam. Bir tane de kolonya dök anneanneye. Al anneanneciğim de.
Anne.
Teşekkür ederim. Çok
Şimdi anne.
Aferin.
bayramlar göresin.
Şimdi dedi.
Şimdi bana mı dökeceksin? Ha dedesi gel, sana da kolonya dökecek dedesi.
Hayır dedi.
Kolonya mı dökeceğim?
Evet.
Dök bakalım.
Elini aç dedesi.
Oh, teşekkür ederim.
Aferin kızıma.
Al bakalım, bu da bayram harçlığını kumbarana atacaksın.
Aa, dedoş sana harçlık verdi.
Tamam mı?
Anneanne de veriyor.
Teşekkür et.
Çok bayramlar göresin.
Teşekkürler. Şimdi benim mi elimi öpeceksin? Hadi gel benim de elimi öp.
Öyle şey diyeceğim.
Dur bana şeker ver. Tamam gel kızım, bana da şeker ver. <gasps> Çok teşekkür ederim. Elimi de öpecek misin? Elimi öpmeyecek misin Sıla?
Dur.
Öyle kucağına.
Şey, kolonya.
Ay pardon, sırayla, tamam <laughs> haklısın. Kolonya da alayım. Hmm, teşekkürler.
Şimdi
Öpecek, elini öpecek. Şimdi elini öpecek.
şimdi bak.
Sen de al.
Ha, sıra sende, tamam sen de al.
Sen de al. Git annenin elini de öp.
Gel bakalım yanıma. Şimdi herkese iyi bayramlar de bakalım. Şimdi herkese iyi bayramlar de aşkım gel. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bakın.
Ama bana bakmıyorsun. İyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.